Günaydın, selamlar. Tabii siz ne zaman izliyorsunuz videoyu bilmiyorum ama sabahın köründe kalkıp da hava bile aydınlanmadı. Bunu çekmek zorundayım çünkü işim var bugün, yoksa yetiştiremem bravo. Ta akşama kalır.
What I'm seeing out of Iyo Sky tonight.
İnanılmaz bir yağmur, gök gürültüsü var. Uf. Peki Io'dayız şu an. My goodness.
Incredible.
Evet. Bu incredible'dı işte. Şimşek falan çakıyor, yıldırımlar düşüyor ya.
And Iyo making it
Io. Io.
springboard moonsault.
Springboard move falan okeydi. Bunu Becky alır herhalde ya. No. Damage control.
A reminder tonight, the ring general Gunther.
Yeah. Tonight Gunther in action şeyi çıktı aşağıda. WrestleMania Raw. Hop. WrestleMania son Raw ya çünkü. Becky geldi. Ha, geçmiş olsun. Oh, roll up. Three. One. Two. Olmadı. <coughs> Manhandle slam. Geçmiş olsun. One. Two. Three. Bitti. Aldı Becky.
Positive when you're
Seth geliyor. Oo! Hareketi gördünüz mü bu arada? <laughs> Acayipti. Damn. Stomp okey de adamı öldürmeye odaklandı.
of social media.
Acayip bir stomp geldi.
Logan Paul this weekend.
Sosyal medya megastarı Logan Paul. Ona gönderme geliyor.
Eyes on the prize for
Hop. Bir stomp da. Uf, çok iyi yedi lan.
second emphatic stomp. No.
Yeşili dayı gelmiş yine en öne. Neden? Çünkü WrestleMania sonra ya. Dur belki bir şey olur falan. Bazıları böyle oturmuş izliyor. Böyle. Ulan niye geliyorsun ki o zaman oraya? Bu iş entertainment lan. Eğlence işi yani. Gel böyle oturuyor. Gelmiş böyle oturuyor böyle. Öyle.
Just happens to be
Ne yapayım oğlum, çocukları getirdik yani öyle. Türkiye'deki show gibi hatırlıyor musunuz? Turkish Power var böyle. Babalar falan geliyor böyle çocukların yanında. Çocuklar böyle ey ey. Babalar böyle duruyor.
Logan, the WWE Universe at
Logan'a laf söylüyor şu an Seth.
gonna be serenading you all
Serenat yapacağım sana. Hey, serenat. Oo.
Phoenix. You want to give Logan a taste of
Evet. Logan'a neyi duracaklar? Hangi serenatı? Hadi bakalım. Hadi. Oo, herkes başlıyor.
sing that damn song.
Hadi söyleyin şu şarkıyı. Oo. İşte bu. That's it. Çok güzel. Bak bak bak. Ruhu böyle şey oldu. Geldi geldi. Beast geldi. <coughs> Brock Lesnar. Enes abi niye seviniyorsun ya? Sen Brock Lesnar düşmanı değil misin ya? Roman onu yendiği zaman niye onu... <laughs> Brock Lesnar ya. Bayılıyorum oğlum şu adama. Omos'un karşısına geldim. MVP de şey diyor yani. Omos. İşte Nigerian Giant bu diyor. Bunu suplexleyemezsin diyor. F5'leyemezsin diyor. Göreceğiz. <laughs> Göreceğiz. Bu hafta da ama şey, Omos üstün gelmez herhalde. Aa, Lesnar direkt girişti bu arada. E ne oldu? Hani tartı? 2 oldu. 3. Düştü lan. <laughs> Bıraktı. Ama o ayağında. Oba. Omos. Dur bakayım ne olacak, merak ettim şu an. Attı lan. Ya yine mi? Ya Omos'u iyice güçlü gösteriyorlar da. Yani o kadar da bilmiyorum. Yemiyoruz yani, anladın mı? Suplex City Bitch. Bilmiyorum ya.
Just remember, I don't summon my demons.
Hatırla. Şeytanlarımı ben çağırmam.
They're always here.
Şeytanlarım her zaman buradadır zaten. Demon geliyor. Geliyor. Uf, çok iyi olacak WrestleMania'da be. 619 geliyor. Hop 619. Ya sizce Dominic kenardayken Rey Mysterio gerçekten Damian Priest'i yenebilecek mi? <coughs> Kazandırtmazlar. Dominic kazandırtmaz. Ha geldi işte, al. Ah geldi. Dominic geldi, karıştı maç, hadi. Bu arada bir şey diyeceğim. Austin Theory boş arenaya promo kesmiş. <laughs> Ya Cena kesiyor da işte boş arena. Daha şey olmadan önce. İnsanlar gelmeden önce. Cena sana sesleniyorum. Oo çok fena. Yıldırım falan düşüyor buralarda. Ulan şu işim bitse de korkuyorum biraz. Gerçi yine güvenlikli şeyim var. Prizim falan var da. Nedense bende şey var. Daha önce televizyonumu falan kaybettiğim için böyle yıldırım düştüğü için. Yandı. Aa! Legado del Fantasma geliyor yardıma. Hoşuma gitmedi değil şu arada, bir şey diyeceğim. Rey'le zaten bir süre diyalogtaydı. Vallahi hoşuma gitmedi değil ha.
For Lucha Libre and what Rey Mysterio
Vallahi hoşuma gitti. Meksika. Hadi bakalım Mexico.
running off the Judgment Day, but the damage has been done.
Güzel güzel, hoşuma gitti. Evet, Dolph Ziggler yine birilerine yatıyor. <laughs> Günther yok edecek çünkü. Yapacak bir şey yok yani.
Worse for the show off.
Yalnız Dominic demin çok iyi reaksiyon aldı. Çok iyi reaksiyon aldı. You suck, you suck. İşte bunu yakaladıysanız bir şeyler başarıdır abi. Heel karakterde iyi işliyorsunuz demektir. Dominic bence iyi işleniyor. Devam. Günther yok etti. Daha devam mı ediyor? Daha devam mı ediyor? Lan bitirdin zaten. Adam öldü. Hadi. Bitti. Lifeless Ziggler. Yaşamsız. Yaşam belirtisi olmayan. Aldı Günther.
Intercontinental Champion Gunther. Sheamus. Drew McIntyre. Ne diyecek?
Despite the disgrace
Despite the disgrace.
of being forced to defend my Intercontinental
Hiçbir şey olmayacak diyor. Ben buraya koruyacağım, gideceğim diyor.
He was hoping to do.
Kevin Owens da şeyi konuştu. Sami Zayn. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Main event'e geçmişken. Solo Sikoa ile Cody Rhodes'un maçındayız şu an. Bazı şeyleri kesmiş olabilirim çünkü çok kısıtlı vaktim var bu videoyu çekmek için. Yoksa ta akşama kalacak. Haberiniz olsun. Ben düzgün vaktinde böyle erken saatte yayınlamak için çekiyorum. Bazı şeyleri kesmiş olabilirim. Hani çok önemli görmediğim, haberiniz olsun.
One knee.
Of. Cody Cutter. Bu arada bir şey diyeceğim. Solo Sikoa yenilmez bilmem ne, bana hazır değilsin falan filan dedi Cody'ye. Bu maçı %100 Cody kazanması lazım. Çünkü
WWE Universe.
yani maç yarıda kalır falan, hadi belki okey. Anca öyle bir şey olabilir ama Cody'nin kesin kazanması lazım ki bir tık daha güçlü gelmesi lazım. Bir de Roman'la Cody'nin olaylarında Solo Sikoa çok önemli bir yerde olabilir. Cody de Solo Sikoa'yı yenerse WrestleMania Main Event'inde Solo Sikoa'dan bir sürpriz bir şey bekleyebilirim ben. Solo Sikoa çok önemli rol oynayacak gibi geliyor bana. Kilit rol yani. Heh, Usolar geldi, tamam. Maç ya yarıda kaldı Cody lehine <coughs> olacak ya da Cody kesin kazanacak. <coughs> Solo Sikoa bu maçı kazanamaz. Two. Olmadı. Cody kicked out. Yani.
Jay can't believe it, nor can Paul Heyman.
Bak mantıken gidiyorum. Hatta mantıken Sami ile Kevin Owens geliyor şimdi. Hadi bakalım. Usoları onlar bir yolladıysa kesin Cody aldı. Bak şu an sırf mantığımla düşünüyorum. Mantığımla düşündüğüm zaman yine Roman'ın alacağını tahmin ediyorum ben WrestleMania'da.
Company in the
Bütün ibre Cody'yi gösterse de ama göreceğiz yine de ya. Ha yanılsam da çok da şey olmaz çünkü Cody şampiyon olacak yani.
Owens and Zayn to the Usos.
Yanılırsam yani. Tamam, Usolar Owens, Zayn burada kapışıyorlarsa ring içinde Cody bir tane hemen heh geldi.
As they will it. Inside the ring. Cody Rhodes.
Oh, Solo. Ama Solo iyi mücadele ediyor ya. Olmadı. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bitti. Cross Rhodes bitti.
Do it for Cody Rhodes.
Cody aldı. Yes. Solo Sikoa şimdi diyecek ki sizin yüzünüzden dikkatim dağıldı falan deyip böyle Bloodline'ın içindeki çatlaklardan biri mi olacak acaba? Nightmare Cody Rhodes. Cody'nin güçlü gelmesi lazım. Yeşilli dayıyla Paul Heyman aynı karede.